Siemens'in üretmiş olduğu bir yazılım olan TiaPortal üzerinden bir uygulama yapacağız. Uygulamamız bir doldurma tesisinde ardışık olarak çalışan üç bant yardımıyla kamyonlar doldurulacaktır. Start butonuna basıldığında üçüncü bant hemen çalışacak. İkinci bant ise üç saniye sonra, birinci bant ise altı saniye sonra çalışacaktır. Stop butonuna basıldığında birinci hemen, ikinci bant beş saniye sonra, üçüncü bant on saniye sonra duracaktır. Acil stop butonuna basıldığında ise bütün bantlar hep biri, hepsi duracaktır. Ayrıca her bant bir termik sigorta ile korunacaktır. Birinci banda ait termik attığında birinci bant, ikinci banda ait termik attığında birinci ve ikinci ve üçüncü banda ait termik sigorta attığında ise üç bantta duracaktır. Termiklerin atmasına neden olan arıza giderildiğinde, yani sigorta kaldırıldığında bantlar yeniden aynı şekilde çalışmaya devam edecektir. Bunun ladder diyagramını çiziniz diye bir sorumuz var. Adreslerimiz burada belli. Sembollerimiz belli. I sıfır sıfır A C stop, I sıfır bir start, I sıfır iki stop, I sıfır beş bant bir termik gibi bu şekilde devam ediyor. Ben soruyu daha iyi anlama açısından bir görselleştirme yaptım. Ona bakarsak tam olarak anlayacağız. Burada üç tane kamyon dediğimiz tırlar var ve bantlar var e, deponun önünde. E, burada bantlar e, taşıma işlemini yapacak. Konveyör e, bantlar ve üç tane kamyonumuz burada soruda geçen. Evet. Burada birinci termik, ikinci termik sigorta ve üçüncü termik sigorta e, var. Start ve stop butonları ve e, acil stop butonu da panomuzda mevcut. Şimdi TIA Portal'a geçelim. E, Create New Project'ten oluşturalım dosyamızı, projemizi. Create New Project dedik ve ardından Device Network, Add New Device. Burada S yedi bin iki yüzün on iki on beş kullanalım. D C, D C, D C dört nokta iki versiyonunu kullanalım ki simülasyon yapabilelim. Açılmasını bekliyorum.
Program Blocks'tan Main ana programımıza geçiş yapalım. Bize lazım olan zaten verilmiş soruda. Önce onları girelim. Neydi? A C stop, start, stop. A C stop, stop diyelim. Start ve bant bir termik, bant iki termik, bant üç termik, bant bir motor, bant iki motor, bant üç motor. Düzeltelim. Tabi bunlar çıkış olacak. Bunları da biz kendimize göre ayarladık. I sıfır yedi diyor orada herhalde. beş diyor. Biz üç yaptık. Olsun, fark etmez. Ana programımıza geçelim. Burada bant bir, bant iki, bant üç motorları için bir set reset kullanmamız gerekiyor. Onları bir kullanalım. Q sıfır sıfır. Buna bant bir motoru dedik. E bunun çalışması için ne olması gerekiyor? Önce start'a basılması gerekiyor. Ama start'a basıldıktan sonra ne diyor? Start butonuna basıldığında üçüncü bant hemen, ikinci bant üç saniye sonra, birinci bant altı saniye sonra çalışacaktır. O zaman arada bir de bir tane timer koymamız gerekiyor. Yukarı sayıcı.
Kaç saniyeydi? altı saniye. O zaman altı bin yazacağız. altı bin milisaniye. Ve bunu setleyecek altı saniye sonra. Tamam. Bu birinci motor için setleri tamamladık çalışmasını. Şimdi ikinci motor için, bant motoru için tamamlayalım. Buna da Q sıfır bir diyelim. Bunun çalışması için start'a basılması gerekiyor. Ve ne diyor? İkinci bant ise ikinci bant üç saniye sonra ve birinci bant altı saniye sonra. O zaman yine araya bir timer koymamız gerekiyor. üç saniye dediği için üç bin. üç saniye sonra birinci motor start basıldıktan üç saniye sonra ikinci motor çalışacak. Üçüncü motor için bakalım. Yine set reset. Yine start'ı en başa koyuyoruz. Tabi bunlar farklı şekilde yapılabilir. Herkesin kendine göre çözümü vardır. Üçüncü motor hemen çalışacağı için start'a basıldıktan araya bir zamanlayıcı koymuyoruz. Evet. Şimdi resetlerine geçelim. Ne diyor? Stop butonuna basıldığında birinci hemen duracak. O zaman şuraya stop butonu koyacağız. Ve neydi? Acil stop butonuna basıldı mı yine hepsi duracak. O zaman acil stop. Bunu da paralel bağlamak zorundayız. Hepsinin resetini ayarlayalım. Bu acil stop diyelim. Stop butonuna basıldığında birinci hemen, ikinci ise beş saniye sonra duracaktı. beş saniye sonra duracak. O zaman e, buraya bir tane daha e, şey ekliyoruz. Zamanlayıcı. Stop butonuna basıldıktan sonra. Şunu stop'a çevirelim. Daha göze hitap etsin. Yine timer'ımızı koyduk. beş saniye. Tamam. Stop butonuna basıldık. Acil stop butonu ise anında müdahale. Onun için onu direkt paralel bağlıyoruz. Ee, üçüncü motorun durma için e, şartları nelermiş? Stop butonuna basıldıktan e, sonra on saniye. on saniye bekleyip ondan sonra duracak. O zaman şuraya stop diyelim. Yine bir zamanlayıcı. Yukarı sayıcı zamanlayıcı.
on saniye için on bin tabii ki. Tamam. Tabii burada acil stop butonuna basıldı mı kendisi otomatikman yine duracak. Soruyu okumaya devam edelim. Birinci banda ait termik attığında birinci bant duracak. O zaman birinci bantın motoruna bir paralel kontak ekleyelim. Bant bir termik olarak girmiştik. Tamam. İkinci banda ait termik attığında birinci ve ikinci. O zaman ikinci termik demek ki birinci motoru da ekliyor, etkiliyor. O zaman buraya bir adet daha bant iki termik ekliyoruz. İkinci termik burayı da etkiliyor. E, hatta bakıyorum. Üçüncü banda ait termik attığında üçüncü bant hemen üç bantta hemen duracak diyor. O zaman üçüncü bandı da ekleyelim. Bant üç termik. Biraz uzun oldu. Bunları dediğim gibi farklı şekillerde yapılabilir. Farklı çözümleri vardır. Daha kısa yolları vardır. Bu şekilde ben yapmayı uygun gördüm. Ee, üçüncü band termikte ikinci motoru etkileyeceği için buraya bir tane paralel bant üç bant üç termik ekleyelim. Reset'e giden. Şuradan alalım. Paralel olarak bağlayalım. Yine zaten bant üç bant üç motorunu termiği bant üç motorunu durduracağı için bant üç termik. Bunu da buraya paralel olarak bağladık. Şu an bitmiş gibi gözüküyor. Bakalım. Termiklerin atmasına neden, neden olan arıza giderildiğinde bantlar çalışmaya devam edecek. Yani e, termik şalterler, sigortalar tekrar eski konumuna döndükten sonra tabii ki devam edecek. Ama start'a basılı bulunması gerekiyor. Eğer soruda start'a bir kere basılıp ondan sonra elini çekme gibi bir e, ibare bulunsaydı biz buraya joklama yapacaktık. Joklama şu şekilde. Yani onu başka bir zaman gösteririz veya internete yazdığınızda zaten bulabilirsiniz. Şimdi bunun bir e, simülasyonunu yapalım. Bakalım doğru mu? S yedi bin iki yüz e, P L C Sim uygulaması yüklü olması gerekiyor. Bu simülasyonu e, yapabilmeniz için. Biraz zaman alan bir işlem.
Biraz zaman alıyor. Biraz da bilgisayarın eski olmasından kaynaklı. TiaPortal uygulamasının bir sıkıntısı yavaş çalışması, bir dezavantaj. Çok e, kapsamlı bir program. Hatta bu e, çizmiş olduğum, SketchUp'ta çizmiş olduğum şu görselleri e, Sketch, e, TIA Portal'da kendi uygulaması var. E, ondan Factory nokta i o diye ondan yapabiliyorsunuz. Hatta şuradaki e, konveyörlerin de çalışması butonlar aracılığıyla o şekilde gösteriliyor. Gayet güzel bir program. Run modunu aldık ve girdik sim simülatöre. Eksik var mı bakalım. Biraz yavaş çalışması sıkıcı olabiliyor. Ama bir P L C ortalama şu an piyasada bin beş yüz iki bin lira civarında. Burada ücretsiz olarak simülasyonunu yapabilirsiniz. Tabii bu programlar ücretli. Kablo bağlamanıza bile gerek kalmıyor. Yaklaşık üç dört dakika sürüyor. <clears throat> Bekliyoruz. Tabii şuradan gözlüğü aktif etmemiz gerekiyor görmemiz için.
Şimdi start butonuna basıldığında e, üçüncü bant hemen çalışması gerekiyordu. Basalım. Evet, üçüncü bant şu an çalışıyor. Simülasyonda e, bakarsak üçüncü bant çıkış verdi. Tabii hepsi çıkışı verdi. Neden? Şöyle bir, bir daha görelim. Acil stop. Start'a bastık. Üçüncü bant hemen. üç saniye sonra e, bant iki ve ondan sonra da bant bir çalışacak. Tam da olmuş. Doğru olmuş. E, stop'a basıldıktan sonra birinci bant hemen duracak. Sonra iki ve üç. Birinci bant durdu. Şimdi ikinci bant durması gerekiyor. Ardından beş saniye sonra hemen hemen üçüncü bant e, durması gerekiyor. Durdu. Stop'tan elimizi çektiğimizde üç bant çalışacak. E, acil stop hepsini durduracak. Acil stop'tan elimizi çekersek üçü de devam edecek. Bant bir termik, birinci bantın termik sigortası birinci bantı durduruyor. İkinci bantın termik sigortası e, ikinci her iki bantı da durdurması gerekiyordu. Orada bir sıkıntı var. Bakalım. Evet. Üçüncüsü ise hepsini durdurması gerekiyor. Şu an programda bir kasma olduğu için tam göremedik. Üçüncüye bastım mı hepsi. İkinciye bastım mı e, ikinciyi hariç birinciyi durduruyor. Çünkü burada unutmuşuz. Bunu eklemek için gözlükten bir kapatalım monitörü. <clears throat> Şöyle bant iki termik paralel olarak ekledik. Tabi burada yüklememiz gerekiyor. Download to device. Tekrardan load yükle. Şimdi tam olarak oldu.
Stop'a basalım. Tamam, şu an hiçbir şey çalışmıyor. Start'a start'a bastık. Bir, üçüncü motor, sonra iki ve ardından da birinci motor. Stop'a bastıktan sonra birinci bant durdu. Ardından ikinci bant durdu. Duracak, evet. Ardından beş saniye sonra üçüncü bant da duracak. Durdu. Stop'tan elimizi çektiğimizde üçü de çalışacak. Bant birinci termiği indirdiğimizde veya attığında diyelim birinci motor durdu. İkinci termik attığında ilk iki motor durdu. Üçüncü de üçüncü de durmakta. Acil stop hepsini enerjisini kesmekte. Uygulamamız burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkürler.